Merhabalar. Bugün hep birlikte 1000 yıllık bir zaman kapsülünü aralıyoruz. Dede Korkut kitabını. Yalnız bu bildiğiniz destanlardan değil, bu atalarımızın bize bıraktığı gizemli bir kod aslında. Hadi gelin şimdi bu kodu birlikte çözelim. Şöyle bir düşünün. 1000 yıl önce anlatılmış bir hikaye, bugünün bu kadar karmaşık dünyasında bize yaşam, ölüm ya da canavarlar hakkında ne öğretebilir ki? Cevaplar inanın bana oldukça şaşırtıcı. Çünkü Dede Korkut sadece geçmişin bir aynası değil, aynı zamanda insan olmanın o evrensel özünün de bir yansıması. Şimdi ilk olarak bu eserin neden sadece bir masal derlemesi olmadığını anlamamız gerekiyor. Dede Korkut'u adeta bir zaman makinesi gibi düşünün. Bizi alıyor, doğrudan Oğuz Türklerinin dünyasına, onların inançlarına, törelerine götüren kadim bir kültür kodu bu. Yani bu metinler öyle sadece hayal ürünü öyküler falan değil. Hayır, bunlar 9. ve 11. yüzyıllar arasında yaşamış bir halkın kültürel DNA'sını taşıyan capcanlı belgeler. Aile yapıları nasılmış, neye inanırlarmış, ahlak anlayışları nelermiş, aklınıza gelebilecek her detayı bu satırların arasında bulabiliyoruz.
Peki, Dede Korkut'u bu kadar değerli kılan ne? Her şeyden önce o dönemin Türkçesinin en saf, en ara halini bize sunan müthiş bir dil hazinesi. Ama dahası da var. Epik destan geleneğiyle halk hikayeciliği arasında bir köprü kuruyor adeta. Toplumun temel direği olan ve herkesin uymak zorunda olduğu o yazısız anayasayı, yani töre kavramının nasıl işlediğini bize gösteriyor. Ve belki de en şaşırtıcısı, kadınların o dönem toplumunda ne kadar güçlü ve söz sahibi olduğunu gözler önüne seriyor.
Tabii bütün bu derin kodu çözebilmemiz öyle kolay olmuyor. Arkasında çok titiz akademik çalışmalar var. Özellikle Kazım Taşkent serisi gibi kaynaklar bu metinleri sadece fantastik hikayeler olarak değil, ait oldukları toplumun şifrelerini taşıyan kültürel belgeler olarak okumamız için bize bilimsel bir anahtar sunuyor.
Haydi o zaman teoriyi biraz kenara bırakalım, hikayelerin içine dalalım. Dede Korkut'un en unutulmaz karakterlerinden biriyle tanışma zamanı geldi. Ölüme meydan okuyan o cesur ama bir o kadar da kibirli adam, Deli Dumrul.
Hikaye o kadar çarpıcı başlıyor ki, Dumrul gücüne ve yiğitliğine o kadar güveniyor ki kuru bir çayın üstüne köprü kurup geçenden de geçmeyenden de para alıyor. Hatta işi o kadar ileri götürüyor ki ilahi bir güce, yani ölüm meleği Azrail'in kendisine kafa tutuyor. Bu inanılmaz bir kibrin, bir haddini bilmezliğin göstergesi.
Dumrul'un yolculuğu aslında tam dört aşamalı bir dönüşüm hikayesi. Başlangıçta o mağrur, zorba adam ölümle yüzleştiği an korkuya ve çaresizliğe kapılıyor. Kendi canı yerine başka bir can bulmak için yalvarıyor. Ama işte tam da bu yüzleşme onu en sonunda minnet ve sadakatle dolu manevi bir olgunluğa taşıyor. Yani ölüm onu yok etmek yerine aslında yeniden doğuruyor.
Ve işte hikayenin kırılma anı tam da burası. Ne annesi ne de babası canını vermeyince, karısı bir an bile tereddüt etmeden kendi canını onunki için feda etmeyi teklif ediyor.
Bu an bize gerçek sadakatin ne olduğunu, evlilik bağının kutsallığını ve aşkın ölüm karşısındaki o mutlak fedakarlığını gösteren çok güçlü bir mesaj veriyor.
Zaten Deli Dumrul'u ölümsüz kılan da tam bu nokta. Dumrul'un savaşı kılıcıyla kalkanıyla değil, kendi ruhuyla. O fiziksel bir canavarla değil, kendi kibriyle, kaderiyle ve hayatın anlamı gibi derin metafizik sorularla mücadele ediyor. İşte bu durum hikayeyi sıradan bir kahraman masalından çıkarıp felsefi bir derinliğe taşıyor.
Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım. Bu felsefi ve içsel çatışmanın tam zıttı olan çok daha fiziksel bir mücadeleyi inceleyelim. Tepegöz hikayesini. Bu hikaye, Homeros'un Odysseus'ını andıran bildiğimiz o klasik kahraman canavara karşı dinamiğini işliyor. Burada savaş çok daha somut, çok daha fiziksel. Bir yanda toplum, diğer yanda toplumu yok etmeye çalışan bir canavar var.
Bu iki figür arasındaki zıtlık aslında her şeyi anlatıyor. Bir tarafta toplumdan dışlanmış, yıkıcı, doymak bilmeyen bir kaosu temsil eden Tepegöz var, diğer yandaysa aklı, adaleti ve toplumsal düzeni simgeleyen Basat. Bu aslında düzen ile kaos arasındaki o evrensel mücadelenin destandaki yansıması.
Basat'ın Tepegöz'ü kör etmek için kızgın bir şiş kullanması çok sembolik bir sahne çünkü bu zafer kaba kuvvetin değil, aklın ve stratejinin zaferidir. Yıkıcı ve kaotik gücün ancak zekayla alt edilebileceğini gösteriyor bize.
Şimdi gelin bu iki hikayeyi birleştirelim ve Dede Korkut Külliyatı'nın o inanılmaz geniş yelpazesini bir görelim.
İşte Dede Korkut'un o iki muhteşem yüzü. Bir yanda Deli Dumrul'un kaderiyle, kendi benliğiyle olan içsel savaşı ve sorduğu soru. Bir hayatı yaşamaya değer kılan nedir? Diğer yandaysa Basat'ın toplumu korumak için verdiği dışsal mücadele ve sorduğu soru. Toplumu yıkımdan nasıl koruruz? Bu destan hem bireyin iç dünyasına iniyor hem de bir toplumun hayatta kalma savaşını anlatıyor.
İşte Dede Korkut'un gücü de tam olarak buradan geliyor. İnsanlık durumunun bütün yelpazesini keşfediyor. Hem içimizdeki canavarlarla hem de dışarıdaki canavarlarla olan bitmek bilmeyen mücadelemizi anlatıyor.
Peki, tamam, bütün bu bin yıllık hikayeler bugün bizim için ne ifade ediyor? Yani neden hala bu kadar önemliler?
Aslında bu kadim metnin bize bıraktığı miras, zamana meydan okuyan evrensel değerler. Kibrin karşısında fedakarlık, kaba kuvvetin karşısında akıl, yalnızlığın karşısında topluluk ve korkunun karşısında cesaret. Bu değerler 1000 yıl önce ne kadar geçerliyse, bugün de bizim için o kadar hayati.
Ve bu analizimizi destanın kalbinde yatan o kışkırtıcı soruyla noktalayalım. Gerçek kahramanlık canavarları kılıçtan geçirmek midir, yoksa fedakarlığın o derin anlamını kavrayabilmek mi? Bu sorunun cevabı belki de Dede Korkut'un bize bıraktığı en büyük mirastır. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.